20 yaşındaki en iyi arkadaşlar Vanice Petropole ve Lynn Haller, Faras Motel'de kiraladıkları odayı teslim ettiklerinde, 30 Haziran 1973'te, Pennsylvania'daki evlerine döneceklerdi. O cumartesi günü öğlen saatlerinde otel personeli uyuyakalmış olabileceklerini düşündü ve gündüz vardiyası müdürü onları almaya karar verdi. Birkaç denemeden sonra yanıt alamayınca, yedek anahtarlarını kullanarak odaya girmeye karar verdi. Gördükleri karşısında şok olmuştu, her iki kız da ölmüş ve otel odası bir suç mahalline dönüşmüştü. Her şey Virginia Beach kentinde oldu ve kent sakinleri olanlar karşısında şoke oldu. Araştırmacılar o zamanlar bu vakayı soruşturmanın yarım yüzyıl süreceğini hayal bile edemezlerdi. Bu rastgele bir saldırı mıydı yoksa kızlar Virginia Beach seri katilinin kurbanları mıydı? Amerika Birleşik Devletleri'nin Virginia eyaletindeki bağımsız Virginia Beach kentinde şu anda yaklaşık yarım milyon kişi yaşamaktadır, ancak kentteki suç oranı önemli ölçüde düşmüştü. Bu sahil kasabası tüm yıl boyunca çok sayıda turist çekmekte ve birçok tatil seçeneği sunmaktadır. Ancak 1973 yılında Virginia Beach, Vanice Petropole ve Lynn Haller'in yerel polisi şaşkına çeviren çifte cinayetiyle sarsıldı. Vanice 11 Mart 1954 tarihinde doğdu. Judy, Michelle ve Michael adında üç kardeşi vardı. Hepsi Verona kasabasında büyüdü. Vanice, hayatı için büyük planları olan nazik ve kibar bir kız olarak tanımlanmaktaydı. Lisede çalıştıktan sonra satın aldığı en büyük arabası olan Volkswagen Beetle ile gurur duyuyordu. Liseden 1972 yılında mezun oldu ve üniversite için para biriktirmeyi planlayarak bir finans dergisinde editör yardımcısı olarak çalışmaya başladı. Lise yıllarında Lynn Haller ile tanıştı ve daha sonra en iyi arkadaşı oldu. İlginçtir ki Lynn, Vanice ile aynı gün ve yılda doğmuştu. Mark adında bir erkek kardeşi ve Peggy adında bir kız kardeşi vardı ve hepsi de Penn Hills'te büyümüşlerdi. Lynn nazik bir kişiliğe sahip, sevgi dolu ve dışa dönük bir kızdı. Arkadaşıyla aynı liseden mezun oldu ve tıpkı Vanice gibi şehir imar sekreteri olarak çalışmaya karar verdi. Ancak her iki kız da üniversiteye başlamadan önce çalışmaya karar vermişti. İşe ve okula dalmadan önce maceralara atılarak yeni yetişkin hayatlarının tadını çıkarmak istemişlerdi. 24 Haziran 1973'te bavullarını topladılar ve Pittsburgh'dan uçtular. Sonraki birkaç gün boyunca kızlar sahilde dinlenmenin ve yeni şehirlerinin manzaralarını seyretmenin keyfini çıkardılar. Geceleri genellikle yerel bar ve restoranlarda gün içinde tanıştıkları insanlarla vakit geçirdiler.
Motel personeli kızların birkaç kez erkeklerle odalarına döndüklerini fark etti, ancak kimse soru sormadı, sonuçta onlar tatile çıkan genç kızlardı. Ne yazık ki tatilleri çabucak sona erdi. Vanis ve Lynn 30 Haziran 1973'te Virginia Beach'ten ayrılıp Pittsburgh'daki evlerine dönmek üzereydiler ama bunu asla başaramadılar. Motel çalışanı, çıkış yapmalarını hatırlatmak için odalarına girdiğinde, kızların cesetleriyle karşılaştı. Vanis'in cesedi kapının hemen yanında, girişi engelleyecek şekilde yatıyordu. Kısmen giyinikti ve başının ve vücudunun üst kısmında çok fazla kan olduğu için öldürüldüğü belliydi. Müdür, ikinci kız arkadaşına seslenmeye çalıştı ama cevap alamadı. Odasına girdiğinde onun da ölmüş olduğunu gördü. Bunun üzerine müdür odadan koşarak çıktı ve polisi aradı. Polis ihbardan birkaç dakika sonra olay yerine geldi ve vahşi cinayeti ortaya çıkardı. Her iki kız da öldürülmüş ve titreyen oyuncak bebekler gibi yere bırakılmıştı. Vahşi bir boğuşmanın izleri görülüyordu ve Vanis ile Lynn'ın eşyaları odanın etrafına saçılmıştı. Vücutları dövülmüştü ama ölümleri kafalarına aldıkları kurşun yaralarından kaynaklanmıştı, en azından polis ilk incelemesinde böyle düşünmüştü. Cesetler kısa süre sonra adli tıp incelemesine gönderildi ve polis ipucu aramaya devam etti. Odanın dışında kırık bir pencere ızgarası bulundu. Araştırmacılar katilin pencereden girdiğini tahmin etti. Ancak katilin kızların odaya dönmesini mi beklediğini yoksa onlar uyurken mi içeri girdiğini belirleyemediler. Ayrıca saldırının rastgele mi yoksa dikkatlice planlanmış mı olduğunu da belirleyemediler. Yeni kanıtlar ve parmak izleri tespit edildikçe, müfettişler katilin kızları soymak için değil, cinayeti işlemek için bilerek odaya girdiği sonucuna vardılar, çünkü odalarından değerli hiçbir şey kaybolmamıştı. Dolayısıyla cinayet sebebi olarak soygun ihtimali elendi. Ayrıca odada 3 adet sahte kimlik bulundu. Müfettişler kızların bu kartları alkol almak için kullandıkları sonucuna vardılar. Üçüncü kart başka bir kıza aitti. Adli tıp uzmanları olay yerinde mermiler bulmuş, ancak mermiler silahın kalibresini belirleyemeyecek kadar hasar görmüştü. Sadece kalibrenin klasik bir tabancadan daha küçük olduğunu belirleyebildiler. Otopsi sonuçları kısa süre içinde açıklanmış ve daha da rahatsız edici detaylar ortaya çıkmıştı. Kızların cesetleri bulunmadan saatler önce öldürüldükleri ortaya çıktı. Bu da cumartesi sabahı erken saatlerde öldürüldükleri anlamına geliyordu. Vanis, yüzünden 3 kez vurulmadan önce boğulmuş, dövülmüş ve istismara uğramıştı.
Lynn tacizden kaçmayı başarmış, ancak dövülmüş ve boğularak öldürülmüştü. Polis departmanından Yüzbaşı B davanın sorumluluğunu üstlendi. Onun yönetimindeki müfettişler, cinayetten önceki vardiyada çalışan otel personeliyle görüşerek işe başlamaya karar verdiler. Müdür, kızları gece 23.30 ile 1.00 arasında odaya dönerken gördüğünü ve neşeli göründüklerini söyledi. Diğer personele sorulduğunda, kızların odaya birkaç erkek getirdiği tespit edilmişti. Olayı araştırmak için Virginia Beach Polis Departmanı'nın yarısı görevlendirildi. Onların yardımıyla birçok yer incelendi ve soruşturma için helikopterler de getirildi. Ancak bu da herhangi bir sonuç vermedi. Aynı zamanda, polisin bir kısmı tatilde kızlarla etkileşime giren erkeklerle görüştü, ancak hepsi güvenilir bir mazeret sunabildi ve DNA testi yaptırmayı kabul etti. Ne yazık ki, yapılan tüm çalışmalar soruşturmanın çıkmaza girmesine neden oldu. İşte o zaman Virginia Beach Dedektiflik Biriminin komutanı Yüzbaşı Richard Davis vakayı incelemesi için getirildi. Davis olayla ilgili herhangi bir şüphelinin bulunmadığını doğruladı. Soruşturma devam ederken, Lynn ve Vanis'in aileleri kızları 5 Temmuz 1973'te Pittsburgh, Pennsylvania'da toprağa verdi. Her geçen yıl, davanın çözümüne dair umutlar gözlerimizin önünde eriyordu. DNA belirleme teknolojisi ilerliyordu, ancak bu bile yetersizdi. Birden fazla şüpheliyle yapılan sayısız karşılaştırmaya rağmen, diğer teknolojilerdeki ilerlemeler kullanılan silahın ikinci kalibrede bir tabanca olduğunu belirleyebildi. Cinayetten 10 yıl sonra ortaya çıkan umut verici bir ipucu, Başkomiser Hayden'ın iki şüpheliyi bulmak için Los Angeles'a gelmesine yol açtı. İlk soruşturma sırasında isimleri ortaya çıktı. Sonunda, bu iki adamın iki kızın cinayetleriyle hiçbir ilgilerinin olmadığı ortaya çıkınca bu ipucu da suya düştü. Müfettişler ayrıca Vanis ve Lynn'ın Virginia Beach bölgesindeki olası bir seri katilin kurbanları olma ihtimalini de araştırdılar. Şehirde aynı yaşlarda başka kızların da öldürülmesiyle böyle bir bağlantı ortaya çıktı. Toplam 11 kurban vardı ve hepsi genç, çekici ve Avrupa ırkındandı. Bunun dışında, vakalarında hepsini birbirine bağlayabilecek ayırt edici bir özellik yoktu, ancak bu sadece en iyi tahminleri olarak kaldı. Müfettişler seri katilin kimliğini tespit ederek Vanis ve Lynn'ın davasını tamamlayabileceklerini umuyorlardı.
Ancak 1988'de soruşturma sonlandırıldı. Virginia Beach Polis Karakolu'nda tutulan dava dosyası 1300 sayfalık notlar ve soruşturma materyalleri içeriyordu, ancak soruşturma durduruldu. Yıllar boyunca tüm ipuçları ve adli kanıtlar test edildi. Ancak hiçbir eşleşme bulunamadı ve dava yine süresiz olarak rafa kaldırıldı. 2018 yılında çözülemeyen dava 45 yıl sonra nihayet ilk somut ipucunu elde etti. Polis departmanının çözülmemiş davalarının yeniden gözden geçirilmesi sırasında kızların cinayet davası yeniden soruşturuldu. Son 45 yılda DNA araştırmalarında büyük ilerlemeler kaydedilmişti ve araştırmacılar kızların cesetlerinden toplanan materyalleri adli tıp testine göndererek bu yeni teknolojiyi iyi bir şekilde kullanmaya karar verdiler. Müfettişler ulusal bir veri tabanında bir eşleşme bulmayı başardılar. Virginia Polis Departmanı, soruşturmalarda yardım için diğer bazı polis departmanlarına ve kolluk kuvvetlerine ulaştı. Bunlar arasında Federal Soruşturma Bürosu, Deniz Kuvvetleri Kriminal Araştırma Servisi ve New York Polis Departmanı da vardı. DNA testleri New York'ta yaşayan bir adamı olayla ilişkilendirdi, ancak bu adam 1970'lerde Norfolk, Virginia'da yaşıyordu. Bu adam orduda görev yapmıştı ve o dönemde savaş gazisiydi. Adı Ernest Broad'dı. 8 Nisan 2019'da polis 81 yaşındaki Ernest'i 1973 cinayetleri şüphesiyle tutukladı. Tutuklandığı sırada Ernest, New York, Queens'te gaziler için uygun fiyatlı konutların bulunduğu bir mahallede yaşıyordu. Polise göre, kendisini tutuklamaya geldiklerinde Ernest başını salladı ve polisin kendisini bekleyen bir polis arabasına kadar eşlik etmesine izin verdi. Komşuları Ernest'i toplumdaki diğer insanlara da yardım etmeye çalışan arkadaş canlısı ve nazik bir adam olarak tanımladı. Utangaç ve yalnız bir adamdı. Karanlık geçmişi Ernest'in erken yaşamı hakkında pek bir şey bilinmiyordu. Ernest'in 1938 yılında doğduğu ve Norfolk, Virginia'da yaşadığı bildiriliyordu. Evlenmiş, boşanmış ve orduya yazılmıştı. 1960'ların sonunda saldırı suçlamasıyla hapse atılana kadar Amerika Birleşik Devletleri ordusunda çalıştı. Tutuklanmadan önce ordudan istifa edip etmediği ya da onursuzca terhis edilip edilmediği bilinmemekteydi. 70'li yıllarda serbest bırakılmış ve ikinci kez evlenmişti, ancak Ernest karısına kötü davranmaya başladığı için bu evlilik uzun sürmemişti. Müfettişler Ernest'in Vanis ve Lynn cinayetini boşanmadan hemen sonra işlediğini tahmin ediyordu, ancak saldırının kesin nedeni hiçbir zaman belirlenemedi.
Bundan sonra, adamın nerede olduğu da tutuklanana kadar tespit edilemedi. Ancak polis, 1990 yılına kadar uzanan 14 sabıkası olduğunu öğrenebildi. 2001 yılında hırsızlık ve saldırı suçlarından 3 kez tutuklanarak hapse gönderilmişti. Komşularına göre Ernest 2013 yılında serbest bırakıldı ve o zamandan beri Queens, New York'ta gözlerden uzak, sakin bir yaşam sürüyordu. Komşulardan biri Ernest'in bir keresinde birine zarar veren korkunç bir suç işlediğini ima ettiğini söyledi. Ancak ayrıntılar hakkında bilgi vermemişti. Ayrıca komşularına eskiden uyuşturucu ve alkol bağımlılığından muzdarip olduğunu, ancak rehabilitasyona giderek bununla başa çıkabildiğini itiraf etti. Ernest'in tutuklanmasının ardından Virginia Beach Polis Şefi Jim gazetecilere yaptığı açıklamada tutuklama prosedürünü anlattı. Kurbanların ailelerinin failin cezalandırılacağını bilerek artık içlerinin rahat olabileceğini belirtti. Jim ayrıca müfettişlerin davayı soruşturmak için çok çalıştıklarını da vurguladı. Ağustos 2019'da, duruşma tarihinin belirlenmesini beklerken, bir yargıç Ernest'in psikiyatrik bir değerlendirmeden geçmesine karar verdi. Muayene sonucunda demans hastası olduğu ve hafıza, düşünme ve sosyal yeteneklerindeki sorunlar nedeniyle mahkemeye çıkamayacağı ortaya çıktı. Sonuç olarak, Başsavcılık Ernest hakkında kamu davası açtı. Eyalet yasalarına göre bu, Vanis'in cinayetinden yargılanmasa bile savcıların Ernest'i süresiz olarak bir akıl hastanesine yerleştirmesine izin verecekti. Ernest, dava devam ederken tedavi göreceği Williamsburg, New York'taki Doğu Devlet Hastanesi'ne yatırıldı. Hastanede kaldığı süre boyunca Ernest düzensiz davranışlar sergilemiş, zaman zaman normal bir insan gibi görünmüş veya şiddetli demans belirtileri göstermişti. Pandemi nedeniyle duruşma tarihi ertelendi ve 2021'in sonlarında Ernest'in mahkemeye çıkıp çıkmayacağını belirlemek için bir duruşma yapıldı. Bir Virginia Bölge Mahkemesi yargıcı, adamın şiddet içeren davranışlara geri dönüp dönmeyeceğinin belirlenmesi için yargılanması gerektiği sonucuna vardı. Duruşmada çözülmemiş bir dava dedektifi, psikolog Michel ve Ernest'in avukatı Curtis ile yapılan görüşmeler yer aldı. Psikolog Michel tarafından Ernest ile yapılan röportajda, 1970'lerin başında Nick's Oceanfront Restaurant'ta çalıştığını hatırladı. Ayrıca Vanis ve Lynn'ı da hatırladı ve onlardan, dikizci kızlar olarak bahsetti. Doktor Sung bir akıl sağlığı değerlendirmesi yapmış ve sabıka kaydı olmadığını teyit etmişti. Ernest'in avukatı Curtis, Ernest'in bir şansı hak ettiğini savunarak müvekkilinin 2013 yılında serbest bırakılmasından bu yana hiçbir suç işlemediğini ve iyi durum gösterdiğini belirtti.
Dava hiçbir zaman görülemeden, Ekim 2022'de Ernest 84 yaşındayken tıbbi komplikasyonlar nedeniyle bir psikiyatri hastanesinde hayatını kaybetti. Ölümünün açıklanmasının ardından Virginia Beach Eyalet Savcılığı Sözcüsü Bayan Allen, davanın sonucundan duyduğu hayal kırıklığını dile getirdi. Ayrıca katilin artık başka suçlar işleyemeyeceğini bilmenin huzurunu yaşadıklarını belirtti. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.